Diyarbakır'daki ustahanede her zaman zamanın tozu kokardı. Ama bu, sıradan bir toz değildi. Yüzyılların sayfalar arasında bıraktığı sessiz bir izdi. Yusuf bu kokuyu severdi. Kendi kendine, sabır böyle kokmalı, derdi. O bir ciltçiydi. Eski İslami eserleri onaran, yıpranmış sayfalara yeniden hayat veren bir adam. Ne bir imamdı, ne bir alim, ne de vaaz veren biri. Sadece zamanın kırmaya çalıştığını onaran bir kuldu. Kitaplarla konuşuyorsun, derdi bazen komşusu alayla. Hayır, diye cevap verirdi Yusuf, başını kaldırmadan. Ben onları dinliyorum. O gün masasında 15. yüzyıla ait bir Kur'an-ı Kerim vardı. Kapağı kararmış, deri çatlamış, altın süslemeleri neredeyse silinmişti. Yusuf kapağına usulca dokundu. Sanki uyuyan bir çocuğun alnına dokunur gibi. Kaç elden geçtin kim bilir, diye fısıldadı. Kaç dua taşıdın? Sessizlik içinde çalışıyordu. Sadece nefesinin sesi ve sayfaların hafif hışırtısı vardı. Derken, olmaması gereken bir yerde, sayfaların arasında bir sertlik hissetti. Yusuf durdu. Ne saklıyorsun? Diye sordu fısıltıyla. Kendi sesini duyması bile onu şaşırttı. Sayfaları dikkatle araladı. Ve dörde katlanmış bir kağıt gördü. Eli titredi, hayır, dedi. Bu mümkün değil. Kuralları biliyordu. Kur'an'da yabancı bir şey olmazdı. Not olmazdı. Mektup hiç olmazdı. Ama kağıt çok eskiydi. Ve Yusuf'un kalbi, sanki o kağıdı o bulmamış da kağıt onu bulmuş gibi hızla atmaya başladı. Mektubu açtı. Yazı titrek ama kararlıydı. Mürekkep solmuştu ama kelimeler hala canlıydı. Allah'ım! Eğer bu satırları bir gün benim soyumdan biri okursa, onun kalbini katılaşmaktan koru. İmanını muhafaza et. Dünya yıkılsa bile, ona yük verirsen sabır da ver. Ona yalnızlık verirsen, onu sensiz bırakma. Yusuf oturdu. Hayır. Gerçekten oturmak zorunda kaldı. Bacakları onu taşımıyordu. Soyumdan biri, diye fısıldadı. Tekrar okudu. Bir kez daha. Bir kez daha. Eğer bu satırları bir gün benim soyumdan biri okursa. Yusuf acı bir tebessümle başını salladı.
Güzel bir dua, dedi boşluğa. Ama benimle ne ilgisi var? Mektubu kenara koydu. İşine dönmeye çalıştı. Ama parmakları titriyordu. O akşam eve hemen gitmedi. Ustahanede kaldı. Kur'an'a baktı. Sanki birazdan konuşacakmış gibi. Bu sadece bir tesadüf, dedi kendine. Güzel bir hikaye sadece. Ama içindeki bir ses susmuyordu. Yusuf babasız büyümüştü. Annesini genç yaşta kaybetmişti. Akrabaları dağılmıştı. Hep eksik hissetmişti kendini. Köklerinden kopuk. Neden ben kitapları koruyorum? Diye sordu sessizliğe. Neden başka bir yol değil? Cevap gelmedi. Sadece derin bir sükunet vardı. Ertesi gün mektubu tanıdığı bir tarihçiye götürdü. Kağıt 15. yüzyıla ait, dedi adam. Mürekkep de öyle. Sahte değil. Yazı? Diye sordu Yusuf. Doğu Anadolu. Büyük ihtimalle Diyarbakır ya da Musul. Yusuf'un içinden bir ürperti geçti. Annem, dedi kısık sesle. Ailem, oralardan. Tarihçi gözlerini kaldırdı. Yusuf, sen ne demek istiyorsun? Yusuf cevap vermedi. Eve yürüyerek gitti. Her adım bir soruydu. Ya doğruysa? Ya biri asırlar önce benim için dua ettiyse? Eve varınca annesinin eski evraklarını çıkardı. Sararmış kağıtlar. Yarım kalmış isimler ve sonra bir isim. Mektubun altındaki imzayla aynı. Yusuf gözlerini kapattı. Allah'ım, dedi. Gerçekten mi? Hayatını düşündü. Nasıl defalarca yıkılmaktan kurtulduğunu. Nasıl en karanlık anlarda hep bir kapının açıldığını. Bunlar tesadüf değildi, dedi fısıltıyla. O gece uyumadı. İçinde iki ses konuşuyordu. Bu sadece bir kağıt. Hayır. Bu bir dua. Geçmiş. Hayır. Hala yaşayan bir söz. Sabah ustahaneye döndü. Kur'an'ın karşısına oturdu. Sen bu kitabı yüzyıllar boyunca koruduysan, dedi, beni de boşuna korumadın. Cildi tamamladı. Ama mektubu geri koymadı. Onu çerçeveledi. Masasının üstüne astı. Artık bekçi benim, dedi. O günden sonra Yusuf sadece kitap onarmadı.
Hikayelerini de anlattı. Gençlere kelamın kıymetini öğretti. İmanı sessizce, derinden sevdirdi. Biri bir gün sordu. Neden bunu yapıyorsun? Para yok bu işte. Yusuf gülümsedi. Çünkü biri bir zamanlar, benim buraya varmam için dua etti. Akşamları mektuba bakar, fısıldardı. Duan ulaştı. Yüzyılları aştı. Kana, zamana, sessizliğe rağmen. Ve belki başka bir zamanda, başka biri de bir sonraki duayı yazıyordur.